Kocaeli'ndeki hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezi yaptığı çalışmalarla örnek oldu. Bugüne kadar maalesef barınaklarla, bakım evleriyle ilgili yaptığımız haberlerde hep olumsuzlukları getiriyorduk ekranlarınıza. Neyse ki çok mutluyuz. Bu kez örnek bir işletmeyi, örnek bir kurumu getiriyoruz ekranlarınıza. Bakım evinde tedavi edilen 1056 sokak köpeği sahiplendirildi. 4525 hayvana tedavi uygulandı. İşte tüm belediyelerin örnek alması gereken bakım evi nasıl olur? Hep beraber görelim, belediyeler de görsün.
Küçük Dostların Barınağı aynı zamanda tedavi merkezi. Kocaeli'deki bu merkez sokak hayvanlarının yeni yuvası.
Sahipsiz köpeklerin veya bir miktar kedi de olabilir bu. Yaralanmış, bakıma muhtaç. Onları biz ölüme terk etmiyoruz. Burada önce geldiği zaman tedaviye alıyoruz.
Merkez Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Kandıra yolu üzerindeki 170 dönüm arazi üzerine kuruldu. Geçen yıl hizmete giren barınak çalışmalarıyla örnek oldu.
Röntgeninden, ilacından, ameliyatına varıncaya kadar her türlü bakımını biz burada yapabiliyoruz. Hatta diğer hayvanlara da yapabiliyoruz.
Merkezde bir ameliyathane, 3 adet ameliyat sonrası odası, karantina, uyuz ünitesi ve kuvöz bulunuyor.
Küvez bakımına ihtiyaç olan çocukları nasıl küveze koyuyorsak, yeni doğan hayvanlarda problem varsa, küvez alınması gerekiyorsa küvez alıyor arkadaşlar.
İyileştirilen hayvanlar daha sonra sahiplendiriliyor.
1000'in üzerinde bir sahiplendirmesi oldu belediyemizin. 4600 tedavi uygulandı.
Kaza geçiren hayvanları vatandaşlarımız da bize getirebilir. Getirmesi de zaten insani bir görevdir.
Hayvan sevgisini aşılamak için de eğitimler veren merkezi çevre belediyeler de yakından takip ediyor.